Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Çağan. Bugün sizlerle birlikte ama sizlerle birlikte değil, Among Us oynayacağız. Yeni harita gelmiş. Biraz çabuk oynamak zorundayım. Airship haritasında oynuyoruz. Hadi çabuk. Ders başlıyor çünkü az sonra. Hadi. Hadi başlat, başlat. Hadi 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 çabuk. Biraz çabuk oynayalım. Bir maç yapalım. Airship map'inde oynuyoruz. Çekiyor değil mi? Aynen. Yeni geldi bu harita. Yeni Stickmin'den aynı yapımcı, bir açılırsa. Abi hadi biraz çabuk lütfen. Bakalım bir açılırsa oyun. Güzel bir oyun. Bayağı popüler. İlk bir ani bir popülerlik kazandı. Sonra Roblox geçti bunu tekrardan. Sonra herhalde şimdi tekrar Among Us en popüler oyun olmuştur. Bir bakalım. Ya ha sonunda. Ya abi bir kere de imposter seç ya. Brick'te başlayalım. Nerede? Medical Electronic Records'ta görevimiz var. Engine Room'da da var. Nerede Engine Room'daki? Ha, şu. Yapalım hemen. Ya niye oyundan çıkıyorum ya? Mavi, sarı. İnşallah bir öldürmez. Fix. Tamam. Şunu da fix. Tamam. Tamam. Tamamladık. Çok yavaş yapmış yapımcı. Bu benden hızlı. Oğlum bu imposter bence ya. Baksana. Ya niye herkes beni takip ediyor ya? Kaç oğlum kaç. Şurada görev var. Tamam. Burası, bu imposter abi. Mor sabotaj yaptı ya. Kesin şimdi öldü. Aa bakın bu imposter'dı. Allahsız. Allah ama sana bunların hesabını soracak oğlum. Sen bekle. Adama bak. Tabi sabotajdan gitmeyeceğimi anladı. Tamam biz quest tamamlayalım hemen ya. Hemen bir oyun oynayıp Bitireceğim. 120 saniye çok uzun. Bu arada arkadaşlar Brawl Stars'ta Brawl Pass aldım. Eniştem sağ olsun. İki kademe daha atlayınca şey alacağım. Adı neydi? Şöyle Samurai Ruffs alacağım. Onu da video çekerim belki. Hadi lütfen ya. Biraz çabuk. Pingim de çok fazla. Ya chatten yazabiliyor muyuz? Yok. Hadi ama. Abi imposterlar bayağı birini öldürmüş. Ne ara 5 kişi öldürdünüz ya? Oğlum bu böyle devam mı edecek? Hadi biri oylansın. Oo, bunlar oylayacak da. Adam İspanyolca yazıyor ya. Hadi ya. 4 imposter daha bir yok. Gladdo şu mavi. Lacivert mavi. Hadi abi biraz çabuk. Abi niye bilerek mi oy vermiyor bu ya? Çaganago 12 suspicious diyor lan, öldüm, nasıl bir şey olabilirim ya? Bu da bir garip ya, 4. Zaten öldüm, nasıl impostor olabilirim hala? Sıfır beyin, sıfır zeka. Nerede? Cargo Bay'da başlayalım. Your Showers'da var. Electrical'da var. Burası neresi? Çabuk çabuk. Yapıştır şunları hemen. Büyük ihtimal imposterlar kazanacak da neyse. Heh, tamam, bu da bitti. Hemen şuradakini yapalım. Ya şu yeni gelen güncelleme harika ama chat'e artık yani şey yazabiliyoruz. Yani tuşlar var, öyle yazabiliyoruz işte. Bunu tamamlamışız. Medical. Medical nerede? Odaların ismi de yazmıyor.
Saate bakayım abi, çok geçti. Neyse hadi hadi. Medical nere? Electrical. Burada bir ölmüş body var. Zaten imposterlar kazanacak. Neyse, benim amacım size haritayı tanıtmak. Hemen şunu bir yapalım abi. Ha, bu electrical nere oluyor ya? Yok, orası haritanın dışı. Dörtlü de öldürmüşler şu bana kas diyen. Nerede ki abi ya? Electrical'ı bulamadım. Ha bu. Ay bu test çok gıcık ya. Lan bu nasıl bir test oğlum? Ha. Imposter'dan kazandı. Neyse arkadaşlar, umarım eğlenmişsinizdir. Size Among Us'taki yeni haritayı göstermiş oldum. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Belki OBS Studio indirebilirsem canlı yayında beraber Among Us oynarız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye.